Şurada bir taş var. Buraya gitmem lazım aslında. Çünkü yıkıldı buralar. İşte aşağısı. Karşıya geçmem gerekiyor. Çok ters gelmişim. O yol oradan gelecek. İşte dün gece bana yardım eden şey, sohbet ettiğim işçilerden biri. Burada ateş yakılmış. Kim niye burada çıkıyor? İşte çadırım, kaldığım yer. Burada binlerce yıl bayağı insanlar yaşadılar. Bu bir tandır, çok eski olamaz. Şuradan aşağı bir şey iniyor. Burası kapatılmış. Orada bir oda daha var. İçeriler böyle oluk oluk oyulmuş. Alt taraflarda ahırlar vardı.
Yan tarafta yaşayan Mehmet dayı var. Sadece o yaşıyor. Beni buraya misafir etti. Burası tam olarak ne bunu ben de bilmiyorum. Ama içeride oldukça fazla akrep olduğu belli. Bizim buraların akrepleri, yılanları, çıyanları, tarantulaları meşhurdur. Bu yüzden çok fazla kartal ve yırtıcı kuşlar var. Çok enteresan bir yapı. Evet, içeri girelim. Aa, merdiven. Çok enteresan. Yukarı çıkıyor. Oldukça ilginç bir yapı. Bir oluşum. Orayı şimdi merak ettim. Gidip baksam iyi olacak aslında. Nasıl bir yapı burası? Şurada kapatılmış. Evet. Enteresan bir oluşum. Bir üst kata bakalım. Ve şu merdiven nereye çıkıyor acaba? Ha. Sanki bir gözcü kulesi gibi burası. Burada aşağı doğru inen bir yer var. Ah, tünel gibi bir şey. Böyle rastgele buralara basamıyorum. Arada çukurlar oluyor. Aşağı doğru inen mağaralar falan. Evet. Buradan da burası da kapatılmış. İçeride daha he, bir yol da arkada var. Aşağı doğru inen. Evet, burası da kapatılmış. Bir duvar örülmüş buraya. Yan taraftaki daire, oda neyse oraya gidiyor. İnsanlar girmiş buralara. Duvarlara yazılar yazmışlar. Burada çok insan yaşadı.
Burası neden kapatılmış? İçeriden kapalı olan yerdi burası. Şuralar çukur, dikkatli basmam gerekiyor. Kendimi aşağıda bulabilirim. Evet. Yer burası. Yeni Hasankeyf karşısı. Şuralarda hala mağaralar var. Karşıdaki delikler hep mağara. Evler, insanlar yaşadı hep buralarda. Gece karanlığında Hasankeyf. Bulunduğum tarihi bir kalıntıdan çekiyorum bu görüntüyü. Yeni Hasankeyf'in tam karşısındayım. Şu anda olduğum yer eski Hasankeyf. Karşıda iki beyaz ışık yanan yer eski Hasankeyf'in kalesi. Burası kaldığım tarihi kalıntı. Çadırım ileride. Konakladığım tarihi kalıntı burası. Ey Allah. Burada konaklıyorum.
Allah, kahvem döküldü.